Merhaba sevgili boğa burçları, yükselen ve ay burcu boğa olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Şöyle. Öncelikle destenin altına bakacağız. Şimdi bir haberci geliyor sana sevgili boğalar ve özellikle bu parayla ilgili ya da daha doğrusu iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilmekle birlikte daha çok enerjisel anlamda bu haberin evet yavaş ilerleyen ama gerçek ve somut ya da bu gelişmenin yavaş ilerleyen ama geldi mi de hani tam ve kalıcı olmak üzere gelen önem arz eden bir haber ya da teklif olduğunu düşünüyorum. Büyük Arkana Ay kartı ile beraber bu durum birazcık gelgitli bir enerji olmuş olabilir. O yüzden yavaş ilerlemiş olabilir bu işin. Bir işin olmasını bekliyorsundur. Tam olacak gibi olup da bazen olmaz ya. Ya onun gibi bir şey ya da birebir de bu kişi, her kimse gelen kişi kendi kafasında ve iç dünyasında yaşadığı belli bir takım gelgitler sebebiyle bu yüzden yavaş ilerlemiş olabilir gibi gözüküyor. Fakat bakın Büyük Arkana Dünya kartıyla da beraber iki tane Büyük Arkanamız var arkadaşlar. Bu konuyla ilgili önemli gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Bu haber sana hani o gelgitin git <laughs> enerjisinden çıkıp artık gel enerjisine doğru geçeceğini ve hayatında önemli ve kalıcı etkilere sahip olacak dediğim gibi bir teklif ya da haberle karşılaşma ve bir yeniliğe doğru ilerleme olasılığı var gibi gözüküyor sevgili boğalar, özellikle parasal mevzular, iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili. Evet, şimdi şu kehanet destemizden de beş tane kart alalım arkadaşlar. Yeniyseniz kehanet kartlarını ve tarotu aynı anda kombin şeklinde yorumluyorum. Çünkü bunları ayrı çektiğimiz zaman çok havada kalıyor arkadaşlar. Döngü, ha bir döngü geldi. Yani bu biraz havada kalıyor bana göre. O zaman onu tarotu hepsini birleştirerek hareket etmeyi tercih ediyorum. Buradan beş tane kart alacağız. Bir melek yardımı. Hadi bakalım. Boğa burcu.
Çok güzel, şöyle söyleyeyim, hayatında önemli bir toksik etkisi olan bir konuyla ilgili ki bu en basitinden hatta bir Allah korusun ufak ya da büyük yani bir rahatsızlığı olan arkadaşlarımız için dahi olabilir. Ama her anlamda bu toksik, bu bağlayıcı, bu enerjiyi körelten bir durumla ilgili, alengirli durumlarla ilgili bir melek yardımı sana geliyor diyor arkadaşlar. Üçü de büyük arkana çıktı. Ve burada senin irade savaşını bir şeyle ilgili kazanmanı sağlayacak bu melek yardımı. Özellikle burada içgüdülerin, rüyaların, sezgilerin de sana bu savaş konusunda, bu mücadele konusunda çok büyük yol göstericilik ve rehberlik yapabilir. Bakın melek yardımı ve Azize'nin de sırtında melekle res-, melek kanatlarıyla resmetmişler. Sanki sana buradan bu irade savaşıyla ilgili arkadaşlar ya da dizginleri ele almaya çalıştığın, az önce dedim ya Allah korusun hani sağlık da olsa hani bununla da ilgili de o dizginleri ele almaya çalıştığın bir toksik enerjiyle ilgili sana bir takım uyarıcı rüyalar ve haberler gelecek gibi gözüküyor. Melek yardımı özellikle senin burada karşına çıkacak gibi gözüküyor. Burada sana onlar gelecek ama müdahale yapacak olan sensin. Anlatabildim mi? Yani direkt burada senin için birilerinin ah bir şeylerin mucize olmasından ziyade buradaki melek yardımı sana burada doğru yolun gösterilmesiyle ilgili. Ve sen bu yolu görerek arkadaşlar bakın imparatorun da tepesine bir kuş uçuyor. Yine kanat. Kanatlanıp uçacaksın. Kontrolü ele alacaksın. Nerede, nasıl, o konuyla ilgili ne yapman gerektiğinin bilincinde ve senin de iradeninle bunun birleşmesiyle birlikte bu şeytan enerjisi her neyse hayatında onu yeneceğin, şu Azize'nin seni çok çok güzel doğru yola yönlendireceği ve destek olacağı bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili boğa burçları. Bu şeytandan kurtulmanın anahtarı öyle sana verilecek gibi gözüküyor. İkinci sıraya bakalım. Güzel. Adalet diyor ama nasıl adalet? Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye gerçekten teşekkür ediyorum sevgili boğalar. Ay çok iyi ya. Beklediğin adalet geliyor biliyor musun? Beklediğin adalet kapıda arkadaşlar. Bir, yani şöyle söyleyeyim, hayalini kurduğun, sana yapmış olan haksızlıklar, yaşadığın bir kayıp, bir mali kayıp, işten çıkarıldıysan, atıyorum işte işçisindir, grev yaptığın için seni işten çıkarmaya çalışıyordur patron, sen onu dava etmişsindir, lehine dönebilir. Bakın yani uçuk bir örnek verdim farkındayım ama nasıl o şey kafanızda otursun. Biri sana çok büyük haksızlık yapmıştır, kırmıştır, dökmüştür, e, evine hırsız girmiştir, paran çalınmıştır, her anlamda bir kule anı. Ve bu kule anı ile ilgili Beklediğin, sabırla beklediğin adalet enerjisi arkadaşlar. Bu adalet, hayalini kurduğun o adalet sana geliyor gibi gözüküyor ve o hak ettiğin, o beklediğin, nasıl söyleyeyim, karşılığı alacaksın. Bunlar gerçek anlamda tabii ki hukuki ve bürokratik süreçlerle ilgili, sözleşmeler vesaireyle ilgili tabii ki olabilmekle birlikte geneliniz içinse hayatta işte uğradığımız, değil mi? İşte haksızlıklar, bize yanlış yapan insanlar. Bunlar sanki bir şekilde bedelini ödeyecek ve sen buradan hakkın olanı, sabreden derviş muradına ermiş. Bunu alacaksın sevgili boğalar. Çok çok güzel bir enerji. Evet. Ha, burada küçük bir kısmınız için partnerinizle bir ayrılıktan geçiyorsanız ya da sevdiğiniz, değer verdiğiniz biriyle burada bir birleşme, bu dağınıklığın toparlanması, beklediğiniz o gelişmenin olması gibi bir durum da olabilir. Ama burası daha çok genel itibariyle yüzde doksan diyebilirim. Dediğim gibi gerçek hukuki ya da bürokratik ya da haksızlığa uğradığınız bir konuyla ilgili beklediğiniz adaletin gelmesi yönünde arkadaşlar. Üçüncü sıraya bakalım. Özgürlük diyor. Bakalım şöyle sevgili boğa burçları. Şimdi bir takım yüklerinden özgürleşeceksin. Ve bu yüklerinden özgürleşirken su grubundan biri olabilmekle birlikte karşındaki kişi, ne denir ona? Gerçek anlamda, duygusal anlamda iyi niyetleri olan biri de seni bir yükünden özgürleşmekle ilgili ayağa kaldırabilir, senin elinden tutabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Olgun bir birey bu. İlla yaşça olgun olmak zorunda değil. Enerjisel anlamda da olgun birinden yine bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Ve diyecek ki Boğa burcu, istersen sana şurada ben katkı sağlayayım. Ya seni burada böyle bunalmış görüyorum, bir de şunu dene istersen. Böyle bir güzel haber, güzel bir gelişme, güzel bir teklif, güzel bir öneriyle sanki sana gelecek gibi arkadaşlar. Ve bu kişinin desteği ve yardımıyla, ki bunlar bir baba figürü de olabilir kiminiz için ama olmak zorunda değil. Ee, bu kişi ya da kişiler, ama daha çok bir kişi, senin şu değnek onlusundan, artık değnek onlusu nedir biliyorsunuz? Ee, o yükler yüzünden artık zar zor yürür, yavaşça yürür, değil mi? Üstünde koca bir ağırlık vardır. Ama bakın burada uçan bir at var. Özgürlük, rahatlama ve hafifleme enerjisine doğru gidecek gibisin. Bu kişinin desteğiyle, ister maddi olsun ister manevi olsun, yardımıyla birlikte arkadaşlar.
Aa, ben eksik kart mı çekmişim? Bir kart daha seçeceğim o zaman. Bir dakika. Aa, tamam tamam. Üçün, tamam üçü anlatıyorum. İkiyi anlatıyorum zannettim bir yandan. Tamam, dördüncü karttayız yani. Allah Allah dedim, nasıl öyle bir şey yaptım? Gerçek aşk diyor. Bakalım. Tabii bu gerçek anlamda iki kişi arasındaki e, bir aşkı anlatmakla birlikte bize gerçek sevgiyi de anlatıyor olabilir. Aa, aşıklar çıktı. Vallahi arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Aşkla ilgili beklediğiniz o mutluluğa erişiyorsunuz sanki önümüzdeki günlerde. Acı çekmişsiniz. Ya bu size acı çektiren kişiyle ilgili de tabii ki olabilir. Birlikte tekrar birleşmek, bir araya gelmekle ilgili de olabilir. Kiminiz için de e, bir şekilde öyle bir olur ki aşkla ilgili beklediğiniz, pardon yaşadığınız bütün acılardan ve aşk e, sizi kurtaracak ve aşkla ilgili bekle, hayata dair beklentilerinizin karşılanacağı bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Partner ya da partner adayınıza küslük ya da kırgınlık varsa tabii ki bir birleşme olabileceği gibi bu tamamen yalnızsanız arkadaşlar, aa, o beklediğiniz hiç olmayacak mı? Benim hayatıma biri girmeyecek mi? Dediğiniz ve sizi şu şeyden kurtaracak yeni bir aşka ama gerçek anlamda bir aşka başlama olasılığınız çok yüksek gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Tabii bu aşk kartlarında biliyorsunuz küçük bir kısım içinde şöyle söylüyoruz. Gerçekten canı gönülden aşkla bağlı olduğun ama hayal kırıklığını çok fazla yaşadığın ama hala beklentilerinin devam ettiği bir konuyla ilgili bir zafere ulaşma olasılığın var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama yüzde doksan bir kişiyle hissedilen bir aşk, hadi bilemediniz bir sevgi olayıyla ilgili, yani kardeşler arası, arkadaşlar arası. Ama şundan çıkıyorsunuz arkadaşlar ve beklediğiniz o gerçek aşk geliyor. Çok güzel ya. Çok çok güzel. Bu arada öne çıkacak sayılar altı olabilir. yedi sayısı ön plana çıkıyor sevgili arkadaşlar. Bir de dört sayısı. Bunlar şu ana kadar öne çıkan sayılar. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bambaşka biri karşınıza çıkar ve dersiniz ki ay ben şunun için mi üzülmüşüm? Aşk aslında öyle bir şey değilmiş. Sonunda beni buldu gerçek aşk diyebileceğiniz bir enerjiye geçebilmekle birlikte. Hayır, iki tarafta birbirini hala istiyordur. Evet, bir takım zorluklar yaşanmıştır, kalp kırıklıkları. Tekrar kavuşmak ve bir araya gelmek de tabii ki olabilir. Her halükarda siz şunu hissedeceksiniz arkadaşlar. Bunu yaşayacaksınız, bunu elde edeceksiniz. Bunun gücünü göreceksiniz sanki. Son sıra ilham diyor. Bakalım.
Evet, yaratıcı gücün son derece aktif olacak önümüzdeki günlerde. Özellikle su enerjisiyle de birlikte. Bunlar tabii ki sanatçı bir tarafınız olabilir ve tabii ki bunu orada kullanabileceğiniz gibi e, hayattaki ilham demek ve bir bize bir çıkış yolunda anlatır biliyorsunuz. Sıkıştığımız konularla ilgili çözümsüz görüyoruzdur. Evet, gelgitlerimiz vardır. Ne yapacağımızı bilmiyoruzdur. Ne yöne gideceğimizi bilmiyoruzdur. Burada işte bu ilham enerjisiyle birlikte işte bir roman mı yazıyorsunuz? Doğru cümleleri bulmaktan bir sorunla mı karşı karşıyasınız? Ona doğru çözümü bulmaya kadar ilerleyebilir arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü kartıyla bir süreden beri sanki burada bir şey var gibi gözüküyor. Bekleyen enerjiler var gibi gözüküyor. Yani e, atıyorum işte tam işte düşünüyorsunuz, yok bir türlü yazamıyorsunuz. Bir şeye çözüm bulmaya çalışıyorsunuz, düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, bir türlü o gelmiyor. Ve bir kış uykusu modu var sanki bu enerjiyle ilgili. Bakın bir de münzevi var. Yolu bulmaya çalışmak, işte konsantre olmaya çalışmak. Artık sanatçılar bir şey yaratmadan önce belli ritüelleri varsa bilemiyorum. Belki onlarla ilgili böyle bir düşünme, derleme, toplamaya çalışma süreci size sanki bu süreç bitiyor gibi gözüküyor. Ve burada aynı münzevinin elinde nasıl karanlıkta ona yol gösteren bir fener varsa arkadaşlar, bununla ilgili de bir hani evreka durumuna doğru geçebilirsiniz. Buldum dediğiniz bir enerjiye doğru ilerleyebilirsiniz. Bütün gelgitlerden ya da çıkmazlardan kurtulacağınız bir şekilde çok yüksek bir çözüm ve ilham enerjisinin kuvvetli olacağı bir süreç sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili boğa burçları. Güzel. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.